Hepinize yeniden merhaba. Bugün City Tycoon oynuyoruz. Hemen videomuza geçmeyelim. Kanalımıza abone olmayı, videoya like atmayı, bildirimleri açmayı, yorum yazmayı unutmayın. Evrenin en güçlü ordusu Ultra Ultimate'e de abone olmayı unutmayın. Diyoruz ve videoya geçiyoruz hemen. Şöyle. Şimdi Halil markete gitti arkadaşlar. Ben böyle bu oyunda birazcık geliştim. Biraz değil, bayağı geliştim. Bakın böyle burası evim şimdi. Evimi göstereyim. İlk başta arkadaşlar hiçbir şeyiniz olmuyor. Evet, burayı açıyorsunuz ücretsiz. Buradan para kazanıyorsunuz 10 lira 10 lira. Sonra ev falan yapıyorsunuz işte. Ev falan yapıyorsunuz. Arka bahçe nereden çıkıyor lan? Ev falan yapıyorsunuz. Sonra işte böyle garaj yapıyorsunuz buraya. Böyle garaj. Ondan sonra buraya böyle şeyler yapıyorsunuz. Salıncaklar falan. Şöyle. Hemen sallanalım. Bu arada arkadaşlar ben çok manyak geliştim. Şimdi her yeri bir tanıtmam lazım size. Hop. Bak işte bu. Güzel. Şimdi Pizza Shop, ben burayı geliştirdim bayağı. Hatta buraları bitirdim bile arkadaşlar. Bitirdiğim yerleri tanıtıyorum. Bakın bunlar böyle ilk başta tek pizzadan başlıyor. Bakın, şu pizzadan başlıyor. Ondan sonra önündeki pizzayı, ondan sonra da şu yeşilli pizzaya başlıyorlar. Sonra işte buraya koltuklar vesaire koyuyorsunuz. Sonra bunları falan böyle şey yapıyorsunuz. İşte böyle. Ondan sonra hemen burasını ben çok seviyorum. Burasını öğrendiğimde var ya aşırı mutlu oldum. Bakın para üretiyoruz. Böyle işte para üretiyoruz. Buradan da acayip para geliyor. İşte para üretiyoruz yani balya balya. Şöyle burası yatak odamız. Burası küçük yer, daire olduğu için. Hemen buradan da çıktık. Buradaydık. Bakın bu en sevdiğim aralarında. Çok manyak bir şey bu. Bakın hem burada altın üretiyoruz. Bak, burada 4 tane yer var. Altın üretiyoruz. Hemen bahçemize çıkalım. Burada yemekler üretip para kazanıyoruz. Burada elma toplayıp para kazanıyoruz.
Ve bakın. Yukarıda benim en yapmayı sevdiğim şey var. Ve buradan da YouTube'dan para kazanıyoruz. Tabii şu kırmızı plaket var ya, o video çekmek işte. O video çekerken geliyor. Bu mor da canlı yayın açma. İşte burası da balkon. Yani burada 4 yerden para kazanıyoruz. Ama manyak para kazanıyoruz. En sevdiğim yer benim valla burası. Bu evde de yaşanır yani. Çok güzel bir yer. Ondan sonra neyle açıyorduk lan? Neyle mi? Neyle mi? Yok, L değil. K, E, E, T, Ha, T ile. Tamam. Bir de mekanik shop var. Burayı daha bitiremedim. İşte burayı bitirmeye çalışıyorum. Bakın şöyle göstereyim. Burada da bir tane çalışanım var. Aa dur lan, ilk bir altı göstereyim. Bakın arkadaşlar, burada bu otomatik kendisi bak. Buraya bir tane malzeme geliyor. Hop hemen oraya gidiyor. Bir de yukarıda bir tane çalışanım var. Bir de Halil'le ikimiz de oynuyoruz. Ama dediğim gibi onlar şu anda markete gitti. İşte bakın bu burada çalışıyor. Yani bu bir tane daha çalışan aldım. Hop bir tane daha çalışan aldım ve artık buradan manyak para gelecek. Bakın bu ne bırakıyor oraya? Ne bırakıyor lan bu? Neyse bunu anlamadım. Bu jant bırakıyor. Ya da başka bir şey bırakıyor, bilmiyorum. İşte buradan da böyle manyak para geliyor. Bir de şurada araba yıkama yeri var. Oraya da <clears throat> bir tane çalışan ekleyeceğim. Bakın. Böyle. Tamam mı? Bakın şimdi. Burası var. Buraya hemen giriyoruz. Bak. Burası da başka bir apartman. Ama apartman almak için bu 500.000 lira ihtiyacım var. Yani bu apartmanı en sonunda yapacağım. Mansiyon. Hemen. Bu da buradan 100.000 liraya alıyorsunuz. Ama ben almayacağım. Yani daha yapmadım daha bunları. Şu mekanik shop bitsin, direkt ben buna geçeceğim zaten. Merak etmeyin. Tamam mı? Şimdi hemen bizim şu yıkamaya çalışan diyor inşallah. O 175.000 lira veriyor satın arkadaş. Yani oy manyak gibi para geliyor lan. Direkt ben para geliyor.
Aa, buradan da mı para geliyor? Lan para damlıyor yukarıdan. Lan yukarıdan para damlıyor. Arkadaşlar paraya bakın paraya. Sol alttaki paraya bakın. Yuh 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 yuh. Ne kadar hızlı geliyor. Buraya bakın. Nerede o? Bakın 34, 35, 36, 30. Abi bu ne? Abi direkt 45 bin lira mı oldu lan? Bu ne? Kadar zenginim. İşçilere bakalım bir. İşçi. Kaç dakika oldu lan video? Oha, 7 dakika olmuş lan direkt. Hemen şöyle bunlara da bakalım. Neyse arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Beğenmediyseniz de like atın. Bir de kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı, yorum yazmayı, bildirimleri açmayı unutmayın diyorum. Evrenin en güçlü ordusu Ultra Ultimate'e de abone olmayı unutmayın. Onun ikinci kanalı olan Evrenin en güçlü ordusu Ultra Ultimate Müzik kanalına da abone olmayı unutmayın. Bakın arkadaşlar. Halil bugün sizler için düet videosu çekti 100 aboneye özel. Ama onu da atmadı. Hemen onu 100 abone yaparsak o düet videosunu yollayacak arkadaşlar. Eğer düet videosunu görmek istiyorsanız hemen Halil'i 100 abone yapın diyoruz. Bu videoyu kapatıyoruz. Bay bay. Allah'a emanet olun.